Merhaba arkadaşlar, 21 Mart Salı iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 02'de Arjantin Liga Professional'da Lanús evinde Argentinos'u konuk ediyor. Lanús'un son 5 maçına baktığımızda Belgrano ile golsüz berabere kalmış. River Plate'e 2-0, Racing Club'a 2-1 mağlup olmuş. Rosario Central'ı 3-0 ve Estudiantes'i 2-0 mağlup etmişti Lanús. Argentinos'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Arsenal Sarandi ile 1-1 berabere kalmış. Tigre'yi 1-0 yenmiş. Central Cordoba'ya 1-0 mağlup olmuştu. Belgrano'yu 3-0 yenip River Plate'e 2-1 mağlup olmuştu Argentino Juniors. Lanús'la Argentinos arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 02.10'da Arjantin Primera Nacional'da Deportivo Moron evinde Alvarado'yu konuk ediyor. Alvarado'nun son 5 maçına baktığımızda Güemes'i 2-1 yenmiş, Patronato'yu 6-0 mağlup olmuştu. Gimnasia ile 1-1, Flandria ile 0-0, San Martin ile 0-0 berabere kalmıştı Alvarado. Deportivo Moron'un son 5 maçına baktığımızda Flandria'ya 2-0 mağlup olmuş, San Martin'i 1-0 yenmişti. Unidos'a 2-0 mağlup olmuş, Guillermo ile golsüz berabere kalmış, Agropecuario'ya 3-1 mağlup olmuştu Deportivo Moron. Deportivo Moron'la Alvarado arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 1.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.